Evet arkadaşlar, bu dersimizde de istatistiksel verileri nasıl tasnif edeceğimizden bahsedeceğiz. Verileri toplama, bu verileri analiz etme ve bunların üzerinden yorum yapma, yani sonuç çıkarma sanatı. Şimdi bunları biz nasıl analiz edebiliriz? Nasıl verilerimizi özetleyebiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Yani nasıl verileri tasnif edebiliriz? Nasıl sınıflandırabiliriz? Aslında bunları konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar biz istatistikte topladığımız verileri sözel ifadelerle açıklayabiliriz. Aslında betimsel istatistikte dediğimiz daha çok yorumlamalara, sözel açıklamalara dayalı bir istatistik yapabiliriz. Verileri tablolar halinde düzenleyebiliriz ki bunu sıklıkla yapacağız. Yine ortaokul müfredatında sıklıkla yer verilen verileri grafiklerle gösterebiliriz. Veriler üzerinden hesaplamalar yaparak istatistiksel ölçüler bulabiliriz ki bu daha çok SPSS ile yapacağımız ya da işte istatistik dersinde yaptığımız alan dersinde daha çok mesela T-testini hesaplamıştı, ANOVA'sını, ANCOVA'sını, bu ölçüleri bulma, aralarındaki ilişkileri test etme. Bunların herhangi birini kullanabiliriz ve hangisini ya da hangilerini kullanacağımız da aslında topladığımız verilere ve elde etmek istediğimiz amaçlara bağlı olarak değişecek arkadaşlar. Ama şunu biliyoruz ki biz verileri anlamlı hale getirmenin en kolay yollarından birisi arkadaşlar tablolar halinde düzenlemektir. Ve bu dersimizde de biz aslında nasıl frekans tablosu oluşturabiliriz, nasıl sınıflandırılmış seriler oluşturabiliriz, bize verilmiş çok sayıdaki veriyi nasıl daha anlamlı hale getirebiliriz, ondan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Diyelim ki inşallah sizler atandınız, öğretmen oldunuz. Müdür bey geldi size dedi ki işte okul genelinde 8. sınıflara 50 tane 8. sınıf öğrencisi olduğunuzu söyleyelim. Bir sınav yaptık. Sınavdan genel yetenek sınavı yaptık. Sınavdan genel olarak alınan puanlar şu şekilde. İşte 50 tane öğrencinin puanını size verdim. Şimdi bu puanlara bakınca tam olarak bir şey anlamamız çok mümkün değil, değil mi arkadaşlar? Evet, puanlar karmaşık bir şekilde verilmiş. Ama buradan doğrudan bir yorum yapabilir miyiz? Bu puanlara baktığınız zaman siz öğretmen olsanız öncelikle ne yapmak istersiniz? Evet, değil mi? İlk yapmamız gereken şey bunları küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralamaktır. Buradaki puanları alırız arkadaşlar. Burada yaptığımız gibi büyükten küçüğe doğru sıralarız. Şu an puanlara baktığımız zaman evet, puanlarımız artık daha anlamlı. En azından en çok en üstteki puanın 96, en alttaki puanın 24 olduğunu görüyorum. Aşağıya doğru kabaca işte puanların nasıl ilerlediğini görüyorum. Ama hala daha baktığım zaman veriler oldukça karmaşık. 50 tane veri gözümün önünde ki bunun çok daha büyük rakamlarda olduğunu düşünelim. 500 kişilik, 1000 kişilik, 5000 kişilik olduğunu düşünelim. Burada da arkadaşlar yaptığımız işlem aslında verileri küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralama işlemine biz basit seri oluşturma deriz. Şu an istatistiksel olarak bir basit seri haline getirdik bunu.
Şimdi buraya baktık, hala anlamlı değil. Buradan sonra ne yaparız sizce? Yine siz öğretmensiniz, üzerine düşünüyorsunuz. Müdür size bu puanları verdi. Nasıl daha anlamlı hale getirebilirim bu puanları? Moduna bakabiliriz en çok tekrarlayan ama sadece moduna bakmak yeterli olur mu? Frekans tablosu yaparız. Çok güzel. Evet, sadece moduna bakmak yeterli değildir, değil mi? Çünkü mod en çok tekrar eden değerdir. Evet, tamam, ona bakabiliriz ama frekans tablosu yapmak bize daha çok fırsat sunar. Neydi frekans arkadaşlar? Frekans dediğimiz şey aslında tekrar etme sayısıdır. Mesela 96 burada 2 kez tekrar etmişse 96'nın frekansı 2'dir. 92'ninki 1'dir, 90'ınki 1'dir. Bunun gibi frekans tablosunu oluştururuz. Puanların frekans dağılımını yaparız. Söylediniz, çok doğru söylediniz. Burada da gördüğümüz gibi arkadaşlar 96 2 kez, 92 1 kez, 91 kez, 87 1 kez gibi hangi puan kaç kez dağılmışsa bunları yazarız. Burada tesadüfen 1, 2 çoğunlukta arkadaşlar ama tamamen farklı senaryolarda karşımızda olabilir. 5 kez gözlenmiş olabilir, 7 kez, 8 kez. Burada önemli olan hangi puan kaç kez dağılmış bunu göstermek. Şu an baktığımız zaman artık ilk baştaki haline göre, şimdi ilk baştaki haline bir gelelim. Şuradaki verilere baktığımda 50 tane puan daha karma karışıktı. Burada sıraladığımda biraz daha düzenliydi. Burada ise birazcık daha anlamlı. Buna da arkadaşlar biz frekans serisi diyoruz. İlk başta küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralamaya basit seri diyoruz. Puanları ve frekansları vererek yaptığımız sıralamaya frekans serisi diyoruz. Buradan da sonra sınıflandırılmış seriye geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar evet bu dedik ki daha mantıklı ama burada tabii 50 öğrenci üzerinden gösteriyoruz da çok büyük bir örneklemimizin olduğunu düşünürsek, bu şekilde sadece frekansları verirsek yine bizim için çok anlamlı olmayacaktır. Bunu daha kısıtlı, daha küçük bir küme haline, grup haline getirmeliyiz ki bizim için daha anlamlı olsun. Burada da sınıflandırılmış seri devreye girecek ve burada verileri gruplandırmamız gerekecek arkadaşlar. Gruplandırma yaparken arkadaşlar belli sayıları mesela 40 ile 45 arası, işte 45 ile 50 arası gibi belli aralığa koyacağız. Burada da bizim aralık katsayısına ihtiyacımız var. Aralık katsayısı aslında bizim gruplarımızın ne kadar açıklıkta olacağını bize söyleyen bir ifade. Açıklık falan bunları istatistikte gördünüz diye biliyorum arkadaşlar ama istatistik almayan arkadaşlarımız da çoğunlukta. O yüzden lütfen sık sık istatistik bilgilerimizi de tekrar edelim. Ben fırsat bulursam istatistiklere yönelik de görmediklerinize yönelik de videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi aralık katsayısını nasıl hesaplayacağız arkadaşlar?
Burada arkadaşlar öncelikle en büyük ölçüm değeri hangisi ise onu bulacağız. Sonrasında en küçük ölçüm hangisi ise onu bulacağız ve istediğimiz grup sayısı. Bakın şurada tahmini aralık katsayısı formülünü kullanacağız. Bizim verilerimizin içerisindeki en büyüğü hangisi? Ondan en küçüğünü çıkaracağız ve istediğimiz grup sayısına böleceğiz. Şimdi istediğimiz grup sayısını arkadaşlar bazen biz kendimiz belirleyeceğiz. Bazen bize sorularda verilecek ya da işte biz öğretmen olduğumuzda sınıfa ona yönelik bir soru oluşturacaksak önceden grup sayısını kendimiz belirleyip verileri ona göre ayarlayacağız. Ama sonuç olarak istediğimiz grup sayısına böleceğiz. Şimdi diyelim ki arkadaşlar az önceki tablomuz için bizim 96 ile 24 arasında bir puan dağılımımız vardı. En büyük ölçümümüz 96, en küçüğü de 24 ve biz bunlardan arkadaşlar 15 tane grup yapacağımızı düşünelim. Yapmamız gereken işlem 96'dan 24'ü çıkarıp 15'e bölmektir arkadaşlar. Gördüğümüz gibi 4.8 gibi bir sayı çıktı. Burada arkadaşlar küsuratlı değerleri genelde hep üst sayıya yuvarlamayı tercih edeceğiz. Yani 5 olarak alacağız. Bizim aralık katsayımız 5. Şimdi aralık katsayımız 5 demek arkadaşlar. Şöyle 24 ile 29 gibi düşünmeyeceğiz bunu. 24'e 5 ekledim 29 gibi değil. Hayır, o aralıkta 5 tane sayı olacak anlamında. 24'ten başladım 24, 25, 26, 27, 28. Yani ilk aralığım 24-28 aralığı gibi düşüneceğiz. En küçük ölçüm 24 olduğu için 24'ten başladım. Ama 24'ten daha küçük bir değerden de başlayabilirim arkadaşlar. Bunda da hiçbir sakınca yok. Yeter ki en küçük ölçümümü de kapsasın benim oluşturduğum gruplar. En büyük ölçümümü de kapsasın. Buna göre istediğim şekilde grupları oluşturabilirim ama ben genellikle arkadaşlar sorularda da size en küçük ölçümle başlarsanız daha kolay oluşturabilirsiniz grupları. Ona yönelik sorular soracağım. Kafanız karışmasın, bir de genel bir birlik olsun diye en küçük ölçüm neyse onunla başlayın. Şimdi burada aralık katsayımız 5, ilki 24. Bakın az önce söylediğim gibi 24'ten başladık. 28'e kadar arkadaşlar 24-28 aralığı. Sonrasında 29-33 aralığı. Bir atlayarak gidiyoruz arkadaşlar. 28 ile tekrar devam etmiyoruz. 29. 29'dan sonra yine 5 tane sayıyorum. 29, 30, 31, 32, 33 şeklinde. Sonra diğer sınıfa geçiyorum. 34. Yine 5 tane sayıyorum. 34 ile başlıyorum. 34, 35, 36, 37, 38 gibi. 39, 43, 44, 48 şeklinde sırasıyla bütün basamakları yazıyorum ta ki en üst basamağa gelene kadar. En üstteki sayım arkadaşlar 96 idi. Bakıyorum en üst grubum 94-98 aralığı oldu ve 96 bu grubun içerisine Girdi. En alttaki değerim 24'tü. O da zaten bu grubun içinde. Toplu şöyle bir sayalım, kaç tane grubumuz oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Özür dilerim. Tekrar sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 grubumuz. Şimdi burada arkadaşlar zaten biz 15 grup olsun demiştik. Bazen sınavlarda şununla karşılaşıyorum. Ben size orada belli sayıda grup oluşturun diyorum. Ama oluşturduğunuz grupları sayıyorum. Benim istediğim grup sayısından çok daha fazla olabiliyor ya da çok daha az olabiliyor. Ona dikkat edeceğiz. Mutlaka böyle sorularda arkadaşlar şu oluşturduğumuz grupların sayısını biz sayacağız. Doğru mu yaptık? Sonrasında yanların arkadaşlar frekanslarını nasıl yazıyoruz? Mesela ilk grubum 24-28 aralığıydı. Şu frekans tabloma geliyorum. 24 kaç kez gözlenmiş? Bir kez. 24 ile 28 aralığında kaç sayım var arkadaşlar? 24, 25, 26, 27 ve 28 var. Bunların içerisinden frekans tablosunda sadece 24 ve 27 var, değil mi? 24 bir kez gözlenmiş, 27 de bir kez gözlenmiş. O zaman 24-28 aralığının toplam frekansı 1 artı 1, 2'dir arkadaşlar. Aynı şekilde 29-33 aralığında 29 yok burada, 30 var bir kez gözlenmiş, 31 var, 32 var, 33 yok. O zaman 29-33 aralığınınki de 1, 2, 3'tür arkadaşlar. Bu şekilde frekans tablomuza gelip şu grupların bütün sayılarını tek tek hesaplıyoruz. Anlaştık mı? Bu zor bir işlem. Sınavda mutlaka bir tane soru bununla ilgili soruyorum arkadaşlar. Burada tek tek bunları hesaplıyoruz. Ve toplam frekansımız burada gördüğümüz gibi 50. Şu an bunların hepsini topladığımızda mutlaka en dediğimiz şurada bulduğumuz şu sayıları topladığımızda bulduğumuz frekans baştaki frekansımıza eşit olmalı. Bizim ilk başta zaten sorumuzda ne diyordu? 50 kişilik bir gruba verilen. Yani burada 50 değerimiz vardı arkadaşlar. En sonda bulduğumuz değer de mutlaka bizim en başta verdiğimiz değerle aynı olmalı. Sınavlarda çok kez görüyorum. Buralarda hep hata yapıyorsunuz. Eksik ya da fazla çıkıyor bu değer. Eğer bunu yanlış buluyorsak arkadaşlar, frekanslarımızı yanlış hesaplıyorsak zaten sonrasında bunların aritmetik ortalama yapacağız. İşte varyans standart sapma hesaplayacağız örneğin. Bunlarda hep hatalar çıkıyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka burayı doğru yapmak zorundayız. Anlaştık mı? Burada hiçbir hata olmamalı. Gerçek sınırlarımız var bir de arkadaşlar grup aralıklarının. Burada gördüğümüz gibi aralık şeklinde yazdık. 24, 28, 29, 33, 34, 38 gibi. Bunu gerçek sınırlara çevirmek istersek arkadaşlar 0.5 eksiği ve 0.5 fazlasını alıyoruz. Şurada yazalım. Bakın 24-28 aralığının gerçek sınırı 23.5, 28.5. Yine 29-33 aralığınınki 28.5, 33.5 gibi. Gerçek sınırlarda mutlaka bir sınıfın bittiği sayıyla diğer sınıf başlar. Bir sınıfın bittiği sayıyla diğer sınıf başlar. Adı üstünde gerçek sınırlar. Ve biz grafikleri görürken histogram grafiğini anlatacağım size arkadaşlar. Histogram grafiğini gerçek sınırlara göre çizeceğiz. Gerçek sınırlarımız üzerinden histogram grafiklerini oluşturacağız. O yüzden de bu bizim için önemli. Bir de orta noktanın hesaplanması var arkadaşlar. Orta noktada aralığımızın alt sınırı ile üst sınırını toplayıp 2'ye böldüğümüzde elde ettiğimiz değer. 49 ile 53 topladık, 2'ye böldük 51. Burada gördüğümüz gibi bütün sınıfların tek tek orta noktalarını bulacağız. 24 ile 28'inki 26, 29 33'inki 31, 34 38'inki 36 şeklinde. Ve arkadaşlar şöyle kontrol yapabilirsiniz sınavda. Şimdi aralık katsayımız 5. Bakın 24 ile 29 arasında 5 fark var. 29 ile 34 arasında 5 fark var. Aşağı iniyorum. 74 ile 79 arasında 5 fark var. 89 ile 94 arasında 5 fark var. Aynı şekilde şuraya geliyorum. 48,5 ile 53,5 arasında 5 fark var. Yine orta noktaya geliyorum. 51 ile 56 arasında 5 fark. 76 81 5 fark. 81 86 5 fark. Kısaca arkadaşlar aralık katsayımız neyse şuradaki bütün satırların ilk sayıları ve son sayıları arasındaki fark da o kadar olmak zorundadır. Sınavda doğru mu yaptım, hata yaptım mı bir yerde diye kontrol etmek isterseniz mutlaka gelin birkaç tane değer üzerinde bunu kontrol edin. Bulduğunuz aralık katsayısıyla buralardaki farklar birbirine eşit mi? Anlaştık mı arkadaşlar? Buraya kadar problem var mı? Anladık mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Sorun yok değil mi? Şimdi size bir örnek vereceğim. Şunun üstünde bir düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Hatta lütfen herkes kağıt kalem alıp yazsın. Çözmeye çalışın. Yine bize arkadaşlar 40 tane öğrencinin okudukları kitap sayısı ile ilgili bilgiler verilmiş. İşte mesela bir öğrenci bir tane okumuş, biri 3 tane, biri 9 tane, biri 8, biri 7. Farklı sayıda kitaplar okumuşlar ve her birinin okuduğu kitap sayısı ile ilgili 40 tane verimiz var. Bunların öncelikle frekans dağılımını yapalım arkadaşlar.
Önce bunu tabii ki küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralamayı tercih edeceğiz. Bu şekilde bir sınav sorunuz olacak. Burada verilerimizi veriyoruz. Farklı verilerimizi, işte bunların ilk basit serisini, sonra frekans serisini, sonra da sınıflandırılmış serisini oluşturmaya yönelik ve bunların üzerinden de grafikler oluşturup o grafikleri yorumlatacağız. Çünkü ortaokulda sıklıkla grafikler konusuna yer vereceğiz arkadaşlar, grafiklerin öğretimine. Yani buradan biz artık verileri tasnif etmeyi öğreniyoruz zaten. Evet, uğraşıyoruz değil mi? Evet, sizlerin yaptığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi normalde aralık katsayısını da bulmadan önce grup sayısını belirleyelim arkadaşlar. İstediğimiz grup sayısı da bu soru için 6 olsun. Bana ilk iki aralığı, ilk iki grubu kim söyleyecek? 6 olacak şekilde ilk iki grubumuz hangileri olur? İstenen grup sayım 6 olacak. Buluyor muyuz? 1 ile 3 arası ilk grup. Kaç buldun canım aralık katsayısını? Evet, 3'e yuvarladık. Nasıl sayıyorduk? 1, ilk en küçük değerimiz 1 olduğu için 1, 2, 3 değil mi? İlk sınıfımız 1-3 aralığı. Güzel. İkinci sınıfımız? Evet. Yine 7-9 şeklinde hep ikişer ikişer aslında artan sıralamada sınıflandırılmış serimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar 6 sınıf, 18 en büyük değerimiz 18'di arkadaşlar burada. En küçüğü de 1. 18'den 1'i çıkarıyoruz ve 6'ya bölüyoruz. 17 bölü 6 2.83. Bunu da yuvarladığımız zaman aralık katsayımızı 3 buluyoruz. Orta noktamızı da herhangi iki tanesini bölerek buluyoruz. Burada diğer kısımlarını göstermedim. Direkt sınıflandırılmış serimize bakıyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 12, 13, 15, 16, 18 şeklinde. Yine gerçek sınırlarımız 0.5 eksiği, 0.5 fazlası şeklinde.
yazıyoruz. Orta noktamızı 2'ye bölüyoruz, buluyoruz. Çeteleyle de özellikle çetele tutmak çok daha eski zamanlarda sayıların olmadığı dönemlerde duvarlara böyle çizik atarak yapılan bir işlemmiş arkadaşlar. Ortaokulda, ilkokulda da yine çeteleden bahsediyoruz. Daha çok kavramlar kafalarında otursun diye. Burada normalde frekansı 3 olduğu için arkadaşlar çetelede 3 tane çizgi koyuyoruz. Bunun farklı şekillerde gösterimi var. Bazen böyle 5 tane çizgiyi yan yana koyup bir boşluk bırakıp diğerine geçiyoruz. Bazen de 4 çizgiyi koyduktan sonra üstüne 5. çizgiyi yatay olarak atabiliyoruz. Çeteleleri farklı şekilde de gösterebiliyoruz ama genelde beşlik beşlik yapıyoruz arkadaşlar. Ya 5 tane çizgiyi böyle eğik bir şekilde ya da 4 çizgi eğik, 5.si ortasından geçecek şekilde yapabiliyoruz. Çetelelerini, frekanslarını gösterdikten sonra bir de yüzdelerini de hesaplayabiliyoruz. Yüzdeyi de nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Şimdi normalde toplam 40 veri vardı. Bakın 16-18 aralığında 3'müş frekansı. Diyoruz ki 40'ta 3 tane ise yüzde kaç tanedir? Bildiğimiz doğru orantı kuruyoruz ve diyoruz ki bu aralığın 7,5'muş. Yani sınıfın %7,5'luk bir dilimi 16 ile 18 arasında kitap okumuş. Gayet iyi bir sayıda kitap okumuş. İşte %5'lik bir kısmı 13 ile 15 arasında ortalama 14 kitap okumuş. Hani ortalama diyoruz ya, o yüzden orta noktayı hesaplıyoruz. Yani bu hale getirdiğimiz zaman verilerimiz daha anlamlı hale dönüşüyor arkadaşlar. İşte 22,5'luk, bakın en fazla baktığımız zaman %27,5'luk sınıfın çoğunluğu 4-6 arası kitap okumuş. Tabii bu bir dönem için mi onu sorumuzda yazmıştık aslında. Bir yılda okudukları bir yıl için az diyebiliriz. Mesela bunun üzerinden okul yönetimi işte neler yapabiliriz, kitap okuma faaliyetlerini nasıl artırabiliriz, bunun gibi çıkarımlarda bulunabilir arkadaşlar ve bu tablolar bize kolaylık sağlar, verileri daha anlamlı hale getirir, daha çok üzerinden yorum yapma imkanı sağlar bizlere. Ve burada sınırlı sayıda veri üzerinden yaptık. Bunların çok çok büyük örneklemlere uygulandığını düşünmeliyiz. Tabii ki çok büyük örneklemler üzerinde çalışırken de bunları elle değil, daha çok SPSS gibi programlarla yapıyoruz arkadaşlar. Ama bizler basit düzeyde elle nasıl yapıldığını da burada görmüş oluyoruz. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar anlatacaklarım.